Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber buz gibi rüzgarlı havada motor yıkayacağız.
Ediz oraların hiçbirini yapamayacak.
Ediz o düşündüğün editleri olmayacak Ediz.
Wake up to reality.
Ediz oraların hiçbirini yapamayacak.
Başlıyor mu o zaman?
Başla.
Islatayım mı?
Beni niye ıslatıyorsun buz olsun?
Sen değil oğlum motoru.
Ha ıslat.
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Daha önce ne yapmıştık? Araba deterjanıyla yıkadık. Sonra Arap sabunuyla yıkadık. Motorlarımız bozulmuştu. Bugün ne yapacağız? Bugün bebek şampuanıyla yıkayacağım. Dalin. Bıcı bıcı yaparız.
Dalinle mis gibi kokarım.
Dalinle sarı motora sarı dalin kullanacağım.
Dayı bu ne koyayım ya?
Allah aşkına şoför. Kaldırsak ne olacak şimdi 2 saniye?
Ya niye kaldıralım şimdi? Motoru bir yıkayayım.
Hep böyle bağırıyor bana.
Yok.
Hep. Bak hep böyle, aslında hep böyle sinirli. Bir tek size böyle iyi davranıyor ama bize karşı hep böyle sinirli. Keşke ben takipçisi olsaydım ya. Keşke ev arkadaşı değil de takipçisi olarak kalsaydım ya ben bu adamın. Takipçilerine iyi davranıyor, bize böyle.
Yok sıcak, sadece ayaklarım donuyor.
Ya.
Kanka bir şey diyeceğim.
Köpürtelim hadi.
Foşur foşur.
Ne diyeceğim?
Sen şey yap, ondan sonra benim söylediğim alakası da. Samet'i her çektiğinde fark etsem böyle elini gösteriyor sürekli. Eli sakatlandı ya arkadaşlar.
Yo, elimi neden gösterdim oğlum?
<laughs> Az önce böyle elini.
Gazlarken elim gitti ya.
Tamam kanka tamam, yıkamayacaksın. Çapın yıkayacak sadece, tamam. Elinin sakatlığını gösteriyor sadece.
Oğlum çok güzel kokuyor bu arada. Hep bununla mı yıkasak lan? Daha önce yıkayan var mı?
Oğlum şey, arabasını çok seven BMW'ciler hep bununla yıkıyor.
Doğru.
Vallahi bak.
Haklı.
Çok da güzel kokuyor bu arada. Keşke hep böyle koksa.
Ama şey 3 Aralık. <laughs> Elini gösteriyor kanka, bir şey yok.
Burası niye böyle olmuş ya? Ne olmuş buraya?
Allah Allah. <laughs> Abisinin
Bu arada montu giyme sebebim şey, en son bunu çekeceğim, böyle kaskımı takacağım, beni yıkayın. Montum kirlendi de.
Evet. Ya aa, buradan yağ akmış, baksana rengi değişti köpüğün. Göstergeden yağ akıyor.
Nerede ya?
O göstergede yağ mı olur?
Ah elim acıdı Allah.
Aa pardon. 3 Aralık. Arkadaşlar Samet'in elinde de ne olduğunu söyleyeyim. Çapın yine bizi bir gün çok sinirlenmişti. Samet'e yeter lan artık dedi. Yumruğu bir çaktı.
Eline mi?
<laughs> Ay yumruğu, ay sen değil. Samet sana vurdu.
Samet bana vurdu.
Evet. Ha, ona ihtimal bile vermiyor. Oha. <laughs>
Şu an buradaysa demek ki vurmamışım ben.
Bu ne? Bu ne o zaman? Ne o zaman yani bu?
Ne bu? Başka ne olabilir? Sanki Samet elini böyle birinin sırtını çıtlatmaya çalışırken incitecek kadar aptal bir insan mı?
Harbiden. O kadar aptal değil kanka bence.
<laughs> Samet benim sırtımı çıtlatmaya çalışırken böyle bir ses çıksa ben derim ki ulan acaba oh sırtımdan mı çıktı ses, halbuki elinden çıkıyor.
Ama benim bu el çok kütlüyor ya. Kütlemiyor da kemikler ötüyor. Ana motor sarı olmuş ya.
Daha önce ne renkti oğlum?
Dumanlar çekilmiş.
Usta şuraya atlamışsın, şuraya baksana. Yok cidden şey biraz şey yap, kovala orayı.
Yeter bu kadar oğlum, çok yıkadım.
Kanka ama buradaki çamur yine su olacak.
Kanka ellerim dondu, ellerim.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Ondan ellerim dondu.
Devam edebilirsin. Bir de hiç haber vermez, direkt suya
Arkadaşlar motor yıkarken Can söyledi şimdi. Şunu şunu yapmayın diyor da benim yaptığımı yapmayın sakın. Asla yapmayın. Normal yavaş yavaş böyle silin geçin.
Şu halime bak, kaç derecede motor yıkıyoruz ya, şaka gibi ya.
Bir şey diyeceğim.
Buradayım.
Kanka niye arkamı çekiyorsun? Kanka bunun köpüğü geçmiyor. Şampuan ya bu.
Aa.
Geçmiyor kanka. Sıkıyorum sıkıyorum her yerden köpük çıkıyor.
Tut. Tut.
Tebrik ederim.
Valla sen çok zeki bir herifsin.
Kanka elini tutarken elini havaya kalk.
Kanka köpük gitmiyor. Bak daha iyi biraz önce ıslattım burayı ben.
Koldan su çek.
Baksana her yerden köpük bir daha çıkıyor.
Harbiden lan.
Biraz önce su tuttum burayı ben. Of ya, kim dedi lan Dalin'le motor yıkanır diye? Ne diyorsun anlamadım.
Evet arkadaşlar, özellikle şunu yapmayın.
Takozunuz varsa yapın be kanka. Zararı yok. Kaç kere yaptım hiçbir şey yok.
Burası ne denemiş kanka?
Ana bu delik ne lan böyle?
Nasıl yani? Ha gerçek sandım.
Görmüyor musun oğlum?
İçindekiler deli mi? Motorun dili olsa da konuşsa ya.
Konuşturalım kanka.
Bütün
Baba yapma, üşüyorum dese.
İstiyor musun?
bulduğu bütün deliklere elini sokuyor bir de.
Zaten bunun arkasındaydım.
Ne oldu?
<laughs> Motor
Zaten buradaydı, gitti bir daha buraya geldi. Enayi ya.
Hayır, janta geçecektim. Sonra dedim lan egzoz kaldı, onu var yapayım dedim.
Zaten buradaydık.
İmparator.
Eyvallah sağ olasın.
Sağ ol abi.
Su falan kaçırmayın motorun sağına ateşlemesine falan.
Oraya kaçarsa zaten nasıl kaçacak ki bir de? Kafamda hepsi.
Allah bilmiyorum, bazı kaçıyor.
Benim kaçıyor.
Bir daha yap. GG.
Yani çok çok.
<laughs> Dur öbür tarafını nasıl temizleyeceğim? Ha, bir daha bu tarafını mı bitireceğim? Ver diyor. 270 kiloluk motoru elini uzatıyor ver diyor. Sanki telefon istiyor nasıl? Bu taraf temiz kanka.
Biraz daha temizlensin olmaz mı?
Şu kablolar ne?
Motorun kabloları.
Samet motoru ilk defa alttan görüyor. <laughs> Samet onu neden göremedi biliyor musun?
Evet.
Yerdeydi o sırada. <laughs> Ne var oğlum? Geçti bitti. Bir şey olmaz.
Herhalde bak ya.
Of geçmemiş eline.
Tamam kanka bırakabilirsin artık.
Teşekkür ederim.
Ah! İyi misin?
Ayağım kaldı galiba.
3 Aralık.
Yani bu motor başka daha güzel temizlenemez herhalde yani. Mantıken elimin girdiği her yeri şey yaptım. Soktum. Ay. Artık kaldırma vakti geldi. Erkek ya.
Ah çok yoruldum.
Teşekkür ederim kanka, sen olmasan hayatta yapamazdım.
Rica ederim kanka, ne demek? Benim elim sağlam.
Ne oldu şimdi?
Ne olsun istiyorsun ki? Beklentin ne?
Aynı motor. Ben az paraya evin erken git bugün.
Vallahi kapat.
Al abi, ben sana 100 lira verdim. Bugün eve erken git.
Bu şakayı yaklaşık 13 dakikadır tasarlıyor. 13 dakika önce cüzdandan aldım.
2 saattir şöyle düşünüyor.
<laughs>
<laughs> Kanka bez bulamadım da boxer getirdim, olur mu?
Ya.
Çekmiyormuş ki kanka, dağıtıyor vallahi. Kanka bu şampuan köpürüyor ya.
Kulaklarını ıslatıyor.
Baksana köpürüyor.
O bez sıkıntı bez.
Tamam bunu da deneyeyim. Aynen bez sıkıntılıymış. Bir şey yok, bir şey yok.
Ama yine de koltuğa sürmeyecek.
Tertemiz oldu. Daha ne olsun kanka Allah aşkına. Oldum be kanka, çok yardım oldu. Teşekkür ederim.
Kanka yemin ederim ben zinciri dedim. Biz evde el sıkışmadık mı? El sıkışmadık mı Ediz?
Öyle sıkıştı.
Ben zinciri yapacağım, sen motorları yıka dedim. Tamam kendi motorumu da kendim yıkayacağım. Ama ben zinciri yapmaya geldim.
Siktir git, yapılan yerleri bir yapıyor.
Çok acıyor kanka, Allah aşkına çok acıyor.
Hadi git, yürü git, tamam.
Şurada köpük kalmış. Hemen
Yok kanka, teşekkür ederim. Ben hallederim.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Geçen videosunda, bilmiyorum video çektim hatırlamıyorum da. Geçenkinde ben her yerini ben yıkadım motorun. Bir tane bile teşekkür etmedi. Şimdi yıkamadım. Ağzına gelen her şeyi söylüyor. Bu arada siz Çapın'ı şu an böyle tişörtlü tişörtlü görüyorsunuz ya. Bir dahaki videoda bir daha tişört giyebilir. Ama arkadaşlar o videodan o videoya hasta bir şekilde evde yatıyor. Haberiniz olsun. Siz böyle yapmayın.
Güzel tespit.
<laughs> Samet çıkar. Çıkar ver bana. Çıkar, elim kırıldı ver.
Gel gel birbirine saralım.
<laughs> Gel şöyle el ele tutuşalım, şöyle saralım anasını. Nereye götürüyorsun kanka?
Kuruma ya. Bitti bu kadar. Daha ne yıkayacağım oğlum?
Bitti diyor bak, yıkamacıların hepsi böyle bak.
Ya onlar damlayacak zaten oğlum, yapacak bir şey yok.
Damlama değil, köpüklü köpüklü bırakmışsın oraya.
Köpük oğlum, su bile gelmiyor.
Vallahi güzel oldu, mermi gibi.
Bu soğukta bu kadar yok yani bak. Kan gelmiyor bak.
Bir yaptığımızda değdi kanka.
Bembeyaz görüyor musun? Kan gelmiyor.
Bir el sıkışın bakayım. <laughs> Yapma yapma yapma.
Acıyor kanka. Aa! Aa!
Videonun sonunda egzoz sesi dinletelim mi?
Bak aç bakayım.
Lan! O ne?
Ne yaptın?
Ay ne yapıyorsun? Bir dur.
Elleme oğlum, elleme, motor çalıştırıyor.
Niye tak tak yapıyor? Ayakta kaçık oğlum, viteste motor.
Ha tamam. Ayaklığı kapat.
Yo o ne yazıyor manyak?
Ya boş ver, öyle yorum yapıyorlar. Sen yap, kapat ayaklığı. Artistlik yapıyorlar bana orada. Çok bilmişti yapıyorlar. Bak boşta. Ayaklık kapalı.
Ne çalışmadı? Ara sabun da kullanmıyor kanka.
Buradan ses geliyor bu arada.
Kanka, motor yıkamayın. Motora su tutmayın.
Şuradan geliyor ses. <laughs> Masraflar gelince çapın. Oğlum sorunu bul bari.
Ne bileyim oğlum. Kurumasını bekleyelim. Samet'in motoru gibi olur belki. Ya naked motor yıkanmaz ya. Yıkanmaz. Yıkanmama nedeni neden biliyor musun? Her yeri açık kanka. Kablolar mablolar falan.
Korna çalışıyor tamam. Sıkıntı yok.
Sinyaller de çalışıyor. Sadece motor çalışmıyor.
Hadi vurduralım. Belki çalışır.
Aa, uzun da çalışmıyor.
Motor çalışmadan ışıklar çalışmıyor ki zaten.
Uzun çalışmıyor galiba.
Uzun nasıl çalışmıyor? Çalışır uzun.
Kısa çalışır, uzun çalışır.
Hiç çalışmıyor oğlum motor çalıştığında.
Hatta kısa da çalışmıyor. Hiçbir fark etmiyor.
Çalışmadan hiç çalışmıyor.
Ne olacak çapın? Vurduralım mı?
Ya ne vurduracaksın oğlum?
Arıza ışığı yanıyor bu arada.
Motor
Motor.
Ya da yan, aa devirdik ya.
kurudu.
Yan yattı ya motor.
Ha.
Yok kardeşim.
Sensör.
Yok. Denge sensörü olabilir kanka, evet.
Vallahi denge sensörü mü, mensörü mü bilmem de ne sensör ne ben söyleyeyim.
Al git hadi. Yürü git hadi. Çalışır ya. Biraz bekleyelim kurumasını, ıslaktan dolayı belki çalışmıyor.
İnşallah.
Sen niye kapattın oğlum? Çalışacak bu motor. Adamım benim ya.
Motoru çalıştır, benzin nasıl?
Samet Bey.
İmparator.
Gidiyor mu? Evet hadi.
Yetmez, yetmez, yetmeyecek. 10 kilometre yetmez.
Yetmez kanka. En az 15-17.
Gır dedi ama. <laughs> Gır.
Geldi gitti. Şey verdiler ya. Bana 10 lira verdiler ya, geri vermem ki.
Verme.
Vermem oğlum, ne vereceğim abi?
Senin oldu artık bu. Anlaşalım mı? Şimdi benim oldu.
Verme oğlum, vallahi verme. Kayboldu gitti. Kim 10 liranın peşine düşecek ya? At cebe. Bitti. Aa abi de çıkardı. Onunla motorunu yıkayalım.
Motorum çalışmıyor. Tamam. Lastik kayıyor.
İyi ısındık ama ısındık. Bir koştuk yolda ısındık.